10'da 10 programının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün her zaman olduğu gibi Beril Böke ile beraberiz. Beril, hoş geldin.
Sen de hoş geldin Kerem. Programa başlamadan önce bir hatırlatmada bulunalım izleyicilerimize. 10 Numara YouTube kanalına abone olursanız çok seviniriz. Programımızı beğenirseniz, yorum yaparsanız yine çok mutlu oluruz. Hızlıca başlayalım.
Gündemimiz çok yoğun. Fenerbahçe 31 Ağustos'ta transfer operasyonu gerçekleştirdi. Kerem Aktürkoğlu'nu indirdi. Sonrasında gece Asensio'nun indiğini gördük ve Ederson'la da anlaşılmak üzere olduğunu biliyoruz. Ve bir orta saha transferi için Fener hala zorluyor. Ne düşünüyorsun?
Fenerbahçe için muhteşem bir transfer akşamıydı. Geçtiğimiz günlerde Kerem Aktürkoğlu'nun gelişi, rakibin elinden Ederson'un alınması ve tabii ki Asensio'nun gelişi, Asensio gibi kariyerli yıldız bir futbolcunun gelişi Fenerbahçelileri oldukça mutlu etti. Teknik direktörsüz bir takıma bu denli özel ve önemli isimleri getirmek büyük bir transfer başarısıdır. Bu anlamda Fenerbahçe yönetimini, Ali Koç'u tebrik etmek gerekiyor. Ama keşke daha önce gelseydi bu isimler. Keşke Şampiyonlar Ligi'nden elenmeden önce takıma katılsalardı. Ama mümkün olmadı. Tabii burada artık transferin son günü olması ve maliyetlerin düşük olması burada önemli bir etken başkanın bu isimleri getirmesinde. Ama maliyetlerin düşünülüp Şampiyonlar Ligi'nden elenilmesi, çünkü orada da ciddi bir ayak bastı parası gelecekti. Orada bir plansızlık var. Plansızlık olduğunun en net örneği de şimdi Ederson'un gelecek olması daha açıklanmadı. Biz bu programı çekerken resmi açıklama gelmedi ama Livakovic hala kadronuzda. Şimdi son güne bırakıp o maliyeti düşürmek tabii ki evet herkesin hakkı, tabii ki daha düşük ücretlere gelinmesini istemek hakkı ama Livakovic'i bu kadar süre bekletmek için bir sebebiniz yoktu. En azından onu gönderebilirdiniz. Ya da işte Yusuf Akçiçek'in gidecek olması Arabistan'a, orada UEFA listesine yazılma konusunda işte Fenerbahçe'nin altyapısından yetişecek oyuncuların olması gerekmesi ve oyuncu sayısında 25 oyuncu değil 23 oyuncu yazılma ihtimalinin olması, bunlar kadro planlamasının tamamen dışına çıkıldığını gösteriyor bize. Biraz Sayın Başkan Ali Koç kendi kafasına göre transferler yapmış anlamına geliyor. Bu da tamamen seçim odaklı transfer yapmasının sonucu.
Evet, yani Mourinho'nun da Asensio'yu ne kadar istediği konuşuluyordu. Asensio'nun Mourinho gittikten sonra gelmesi.
Kerem Aktürkoğlu aynı şekilde. Kerem Aktürkoğlu Mourinho ile çalışmanın hayaliyle aslında geliyordu bir yandan. Tabii ki çocukluk aşkı Fenerbahçe. Ama aynı zamanda Mourinho gibi bir teknik direktörün takımında olmak etkenlerden birisiydi Kerem'in kabul edişinin. Ama olmadı, kısmet değilmiş. Güzel bir kadro, güzel bir Fenerbahçe izleyeceğiz bu sezon. Öyle görünüyor. Bakalım kim izletecek bize bu Fenerbahçe'yi?
Şoförsüz Ferrari gibi şu an Fenerbahçe. Ve diğer konumuz Kerem Aktürkoğlu. Fenerbahçe Kerem Aktürkoğlu'nun 2 gün geç açıklama sebebi Galatasaray'ın bir bekleme süresi vardı. 5 günlük. Ve Galatasaray eğer bu 5 iş günü bekleseydi Fenerbahçe Kerem Aktürkoğlu'nu Avrupa listesine yazdıramıyordu.
Sonra Galatasaray'la ilgili bu tepkiler alınca Galatasaray'ın sekreteri Sayın Eray Yazgan şöyle bir açıklamada bulundu. Kerem Aktürkoğlu konusunda sorun çıkartmayacağız. Galatasaray onlara bir kez daha doğruyu göstererek ahlak dersi veriyor. Galatasaray Kerem Aktürkoğlu için rüçhan hakkını kullanmayacak ve Avrupa listesine yazılmasında sıkıntı çıkarmayacak diye bir açıklama yaptı. Ne düşünüyorsun?
Galatasaray tabii ki Avrupa listesine yazılmasına sıkıntı çıkarmayacak. Çünkü Galatasaray şu an Şampiyonlar Ligi'nde ise Fenerbahçe'nin sayesinde, Fenerbahçe'nin topladığı puanlar sayesinde direkt olarak Şampiyonlar Ligi'ne gidebildi Galatasaray bu sezon. Diğer taraftan ahlak konusu ciddi anlamda sıkıntılı bir konu. Bunun Eray Yazgan tarafından dillendirilmesi çok komik aynı zamanda. Çünkü Fenerbahçe'yi kimse böyle bir şeyle itham edemez. Kimse Fenerbahçe'ye ahlak dersi veremez. Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşudur Fenerbahçe. Türkiye'nin en köklü camialarından, kulüplerinden biridir. Zaten kimse bu dersi veremez Fenerbahçe'ye. Bagajı dolu olanlar hiç veremez. O yüzden herkes söylemlerine dikkat etmek durumunda. Burada şimdi makama saygı diye bir şey olduğu için hani Eray Yazgan'a çok da fazla bir şey söylemeye gerek yok ama Eray Bey başındaki davalardan kurtulduktan sonra Fenerbahçe'ye ahlak dersi vermeye kalktığını konuşsun ya da konuşmasın. Konuşmasa kendisi için daha iyi.
Fenerbahçe'nin oyuncu satması gerekiyor. Ve bir sürü isim listede olduğu konuşuluyor. İşte Amrabat, Talisca, İsmail Yüksek'e gelen teklifler olduğu konuşuluyor. Peki sen bu gidenler hakkında ne biliyorsun?
Çok kalabalık şu an Samandıra, <laughs> askeri kışla gibi diyebiliriz açıkçası. Çok fazla gitmesi gereken isim var. Zaman çok daraldı. Dediğimiz gibi transfer yapmak bir başarı ama eldekileri çıkarmak ayrı bir başarı. Şu anda Samandıra'da gitmesi gereken, takıma zaten fayda sağlamayacak ya da kulübe maddi anlamda değer kazandırabilecek çok fazla isim var. İşte Livakovic'in gitmesi gerekiyor zaten, gitmek zorunda artık. Mimovic gidecek, Emre Mor, belki Djiku Becao ikilisinden birisi, Diego Carlos mutlaka gitmek zorunda. Burada bir detay var, Szymanski'nin gitmesi gündemde. Yeni sezon kadro planlamasında Szymanski düşünülmüyor. Kendisine acil bir şekilde kulüp bulması söylendi Fenerbahçe Spor Kulübü tarafından. Yeni gelecek teknik direktör Szymanski'yi ister mi istemez mi, kadrosunda tutmak ister mi? İsmail Kartal ismi çok gündemde. Az sonra konuşuruz zaten ama İsmail Kartal Fenerbahçe'sinde Szymanski'nin nasıl işler yaptığını biliyoruz. Bu anlamda yönetimin elden çıkarmak ya da orada farklı sebeplerin devreye girmesinden dolayı Szymanski'nin gönderileceği şu an bir gerçek. Bu bilgiyi de verelim izleyicilerimize. Szymanski gidebilir. Yusuf Akçiçek zaten Arabistan'a gidecek.
Arabistan'a.
Orada ciddi bir bonservis geliri olacak Fenerbahçe'nin. Cengiz Ünder zaten gidecek yeni sezonda takımdan ayrılacak isimlerden. Gidecek gelecek dengesi kurulamadı ama hızlı bir şekilde Gönderilmesi gerekiyor bu isimlerin.
Yabancı kuralı da var 12+2. Fenerbahçe'nin biraz elini hızlı tutması lazım ve Duran'la ilgili hala bir sağlık açıklaması gelmedi.
Jhon Duran'ın ameliyat olma ihtimali var. Fenerbahçeliler bu habere üzüleceklerdir. Ameliyat olursa toparlanma süreci ne olur, nasıl olur? Fenerbahçe bu ismin yerine, bu ismin mevkisine yeni bir isim düşünmek için çok az bir zamanı kaldı artık. Bazı girişimlerde bulunması gerekiyor eğer öyleyse. Jhon Duran'da bir ameliyat olma durumu söz konusu sakatlığından dolayı.
İzleyicilerimize şu bilgiyi verelim. Avrupa'ya yazılma süresi 2 Eylül. Genel olarak Türkiye Ligi'nin transfer dönemi 12 Eylül'de kapanıyor. Fenerbahçe forvet için biraz elini çabuk tutması lazım diyelim ve Fenerbahçe Gençlerbirliği'ni 3-1'lik bir skorla geçti. <laughs> Zeki Murat Göle yönetiminde. Ve taraftarların ve kamuoyunun genel olarak şöyle bir görüntüsü vardı. Fenerbahçe Süper Lig'de uzun zaman sonra rahat bir maç izledi. Ne düşünüyorsun?
Evet, forvetten buraya bağlamak da güzel oldu. Şimdi En-Nesyri'nin performansına bakacak olursak evet, Fenerbahçeliler uzun zaman sonra istedikleri Fenerbahçe'yi, özledikleri oyunu izleme fırsatı buldular. Zeki Murat Göle'nin açıklamalarında öne çıkan detay şuydu: hücum futboluna odaklandık ve ilk yarı istediğimiz futbol oynadık. İkinci yarı biraz düştük ama o ilk yarıdaki istediğimiz oyunu oynamamızdan ötürü bu şekilde oldu. Önümüzdeki günlerde daha iyi bir Fenerbahçe izleyeceğimizin sözünü Zeki Murat Göle hoca bize verdi. Ara ara böyle 2 senede bir Zeki Murat Göle futbolu izliyoruz. Bu da Fenerbahçelilerin şansıdır diyebilirim. Çünkü Jose Mourinho Fenerbahçelilerin istediği, görmek istediği oyunu oynatmıyordu. Tabii ki bu birkaç haftalık bir süreç. Zaten önümüzde milli ara var. Sonrasında bir Trabzonspor maçı var zannediyorum. Arada bir Avrupa karşılaşması var.
Evet, 13-14 Eylül.
Yani Zeki Murat Göle'nin futbolu, oynattığı futbol, özellikle bu zamana kadar kullanılmayan bazı oyuncuları oynatması, Fenerbahçelilerin bu isimleri izleme fırsatı elde etmesi güzel bir karşılaşmaydı ama tabii ki belirleyici değil. Gençlerbirliği bu sezon yeni Süper Lig'e çıkmış bir ekip. O yüzden bir maçla tabii ki Fenerbahçe uçup kaçıyor diyemeyiz. Bir maçla da tabii ki çok çok kötü öldük, bittik, şampiyonluk gitti diyemeyiz. Ama keyifli bir akşamdı. Biz de galibiyet sonrası ilk yayınımızı yapmış olduk galiba, değil mi?
Geçen hafta bunu konuşmuştuk yapamadığımızı. İlk galibiyet sonrası Fenerbahçe programımız oluyor bu. Ve sen dedin ki forma şansı bulamayan oyuncular oynadı. Bunlardan herhalde en baştaki isim İrfan Can Kahveci'ydi. Gerçekten iyi performans sergiledi. Ve maç sonunda da açıklamalar yaptı. Açıklamaların bir kısmını okuyacağım. Bugün güzel bir oyun ortaya koyduk ilk yarı. Ne desem bilmiyorum. Biliyorum taraftarlar hep arkamda oyundan çıkarken bağırdılar. Bu beni çok duygulandırdı. Onlara bir başarı borcumuz var. Biz buradayken onlara bir borcumuzu, şampiyonlukları inşallah vereceğiz. Ben kendimi hep hazır tuttum. Fenerbahçe için her zaman her şeyi veririm. Hocalar, futbolcular gider ama asıl olan Fenerbahçe'dir. Fenerbahçe hiç vazgeçmez. Arkamızda olsunlar tarzında bir açıklama yaptı. Yani dün İrfan Herhalde hani Mourinho'nun gidişinden sonra formayı alıp direkt performansının %100'ünü verdi diyebiliriz.
Evet, çok iyi bir performans sergiledi. Maç sonu açıklamaları da çok profesyonelceydi. Çünkü hiç istediği forma şansını bir türlü Jose Mourinho'dan bulamadı. Jose Mourinho'nun da sürekli söylediği şey benim oyun hızıma yetişebilecek bir oyuncu olmadığını söylüyordu İrfan Can Kahveci'nin. O oyuna bir türlü monte edemedi İrfan Can Kahveci'yi. Belki bu sezon farklı olabilirdi ama artık tabii ki Jose Mourinho ayrıldı. Biraz daha İrfan Can Kahveci'nin kendisini gösterme fırsatı var artık. Belki Jose Mourinho'nun kaçırdığı şey şuydu. Süper Lig'de o yerlileri kazanamadığın zaman şampiyonluk gelmiyor fikrini bir türlü benimseyemedi Jose Mourinho ama bu şampiyonluğu getirecek isimlerden birisiydi aslında İrfan Can Kahveci. Jose Mourinho ile ilgili yaptığı açıklama da çok güzel. İşte Fenerbahçe kalıcıdır, kişiler gelip geçicidir dedi. Tabii ki öyle. Aynı zamanda içine futbolcuları da kattı. Teknik direktörler gider, futbolcular gider gelir, Fenerbahçe asıl olandır dedi. Çok güzel bir açıklamaydı. Evet, tribünlerden de taraftarlardan da sosyal medyadan bütün Fenerbahçeliler İrfan Can Kahveci'nin arkasındaydı. Tribünler demişken maç sonu takımı çağıran tribünlere neden gidilmediğini çok anlayamadım.
Dün şöyle video çıktı, onu da söyleyeyim istersen. Bir dedikodu da olabilir. Archie Brown takımı alkışlarken tercüman kulağına bir şeyler söylüyor ve Archie Brown alkışlamayı bitirip hemen soyunma odasına gidiyorlar. Maç sonunda şunu duyduk. Ali Koç istifa tezahüratları yapıldı Fenerbahçe taraftarından. Bundan dolayı mıdır? Başka bir sebebi mi vardır?
Evet, maç içerisinde Ali Koç istifa tezahüratları yapıldı. Biz çok fazla duyamadık onu. Yayıncı kuruluş orada sesi kıstı. Zaman zaman oluyor, işte küfürlerde kısılıyor ya da işte olumsuz tezahüratlarda kısıldığı oluyor. Eğer hani videoyu ben de gördüm bu arada. Ben tercümanın zannetmiyorum Archie Brown'a hani sakın tribünlerle temasa girme, alkışlama dememiştir büyük ihtimalle ama eğer Ali Koç istifa diye bağırıldığı için tribünlere gönderilmediyse, çünkü ben birçok deplasmana gidiyorum. Deplasmanlarda takım kazandıktan sonra tribünlerde çağırdıysa eğer o tribünlere gidilir. Maç biter bitmez zaten gidilir. Bir süre geçtikten sonra da gidilir. Ama eğer burada tribünlerle takım arasına böyle bir mesafe koyuluyorsa siz ilk yenilgide, Kadıköy'deki ilk yenilgide taraftarlar Ali Koç istifa, yönetim istifa diye bağırdığında çıkıp şunu açıklama yapma hakkınız olmayacak. Ya işte takımı destekleyin, maç bittikten sonra Ali Koç istifa dersiniz. Çünkü zaten takımla taraftar arasındaki o şeyi siz ayırmış oluyorsunuz. O mesafeyi siz koymuş oluyorsunuz. Bu anlamda baktığımızda yanlış bir hamle, gereksiz bir hamle. Tribünleri dizayn etmeye çalışmak kaybettirir sadece.
Dün çünkü gol sevinçlerinden sonra da taraftarla oyuncular yoğun bir sevinç yaşıyordu. Ve diğer konumuz Fenerbahçe'de artık gündem hoca. Ve ilk soru şu. Seçime kadar hoca mantıklı mı? Çünkü ilk seçimin ilk günü 13-14 Eylül arası, eğer yeterli çoğunluk sağlanamazsa 20-21 Eylül'de yapılacak ve bu her tam tamına 2-3 maçlık bir süreç. Şimdi yeni yönetim belki şu anki hocayla çalışmak istemeyecek. Hani belki direkt başkan değişecek. Sana sorum şu. Seçime kadar hoca mantıklı mı?
Seçime kadar iki karşılaşması olacak Fenerbahçe'nin. Bir tanesi Avrupa maçı yanlış bilmiyorsam. Bir diğeri de Trabzonspor karşılaşması.
Bir tane Trabzon maçı.
Büyük ihtimalle Kasımpaşa ile oynanacak mücadele zaten seçimden ertesi güne yapılması planlanır. Federasyondan bu rica edilir diye düşünüyorum. Çünkü orada gündem o hafta en azından biraz takımı bağımsız tutmak gerekiyor buradan tabii ki ama gündem seçim olacak Fenerbahçe'de. Seçimi etkilemesini istemeyeceklerini de düşünüyorum mevcut yönetimin. İki maç var. Zaten en başından bu yana Jose Mourinho ile yolların ayrılması seçime 3 hafta kala yanlıştı. Avrupa kupaları düşünülerek zaten hocanın gönderilmemesi gerekiyordu. Şimdi yeni bir hoca alırsanız ve eğer seçimi kazanamazsanız diğer yönetime hocayı dayatmış oluyorsunuz. Eğer böyle bir hamle yapacaksanız diğer adaylarla bir araya gelmeniz gerekiyor. Ama bunu da yapacağını çok zannetmiyorum Sayın Başkan Ali Koç'un. Bu yüzden yeni bir hocanın gelmesinin yanlış olacağını düşünüyorum Fenerbahçe seçim öncesinde.
O zaman sana diğer sorum. Yeni hoca peki kim olacak? A milli takımımız teknik direktörü Montella ismi çıktı. Emre Belözoğlu, Volkan Demirel, Aykut Kocaman, işte Roger Schmidt gibi bir sürü hocalar Sadettin Saran'ın kendi adayı Conceição olduğunu açıkladı. Hakan Bilal Kutlualp de Roger Schmidt olduğunu söyledi. Fenerbahçe'nin yeni hocası kim olacak?
Şimdi Aykut Hoca ile başlayalım dilersen. Yağız Sabuncuoğlu'nun bir haberi vardı. Sadettin Saran, Aykut Hoca ve Volkan Demirel'le. Az sonra bu konuyu detaylı olarak konuşuruz ama Aykut Kocaman'ın seçim öncesinde böyle bir işe gireceğini zannetmiyorum. Yani herhangi bir teklif giderse Aykut Hoca'ya Ali Koç tarafından, ki gideceğini de çok sanmıyorum. Gitse bile kabul etmez bence Ali Koç'la çalışmayı gönderilme şeklinden dolayı. Emre Belözoğlu eğer yerli bir teknik direktör olacaksa İsmail Kartal hepsinin önünde gibi gözüküyor. Çünkü direkt olarak görüşüldü İsmail Hoca'yla. Görüntüler de çıktı zaten, fotoğrafları da var. İsmail Hoca birinci öncelik olacaktır. İsmail Hoca'nın Fenerbahçe'de başarılı olduğu, kupa kazandığı herhangi bir sezon, herhangi bir dönem olmamıştır. Evet, 99 puanı topladı İsmail Kartal.
2014-2015'te bir Süper Kupası var.
Ya bir Süper Kupası var, evet doğru. O da zaten Ersun Hoca'dan devraldığı takımla Süper Kupayı almıştı ama şimdi yıldız yönetmek, yıldız egosu yönetmek her teknik direktörün harcı değil. İsmail Hoca'nın yıldız yönetiminde sıkıntı çektiğini, geçtiğimiz sezonun sonlarına doğru Dušan Tadić, Edin Dzeko ve Fred'le yaşadığı, bizim duyduğumuz kadarıyla en azından o küçük tatlı atışmalardan ben teknik direktörüm, herkesin üstünde ben varım, sizin kariyeriniz ne olursa olsun burada patron benim mi? Eğer işte Asensio'ya, yok Ederson'a, yok Talisca falan hani Çok kabul görmez Samandıra'da.
Talisca.
O yüzden bir önceki takımı evet gerçekten Fenerbahçe için yıldızlar kadrosuydu. İşte Ferdi'li, Dzeko'lu, Tadic'li, Fred'li, Livakovic'li takım. Ama şu an bambaşka bir takım konuşuluyor. Bambaşka isimler var. Yıldız yönetimi konusunda zorluk çekeceğini düşünüyorum İsmail Kartal'ın. Şimdi zaten bambaşka bir egoyla da gelecektir. Çünkü yine bana kaldınız, yine bana düştünüz mantalitesiyle.
Bu sefer Mourinho'dan sonra bir de devralacak.
Bir de evet. O yüzden İsmail Hoca'nın başarılı olabileceğini çok zannetmiyorum Fenerbahçe'de.
İsmail Kartal demişken onunla ilgili sorum. Dün tekne fotoğrafları çıktı. Hamdi Akın'ın onu tekneyle alıp görüşmeye götürdüğüne dair.
Şimdi İsmail Hoca yeniden görüşmeyi kabul ettiyse artık farklı şartlarda görüşmek istiyor olabilir. Yani bu şartlar ne olabilir? Sonuçta Ahmet Ketenci ile yakınlığını biliyoruz. Samandıra'ya Ahmet Ketenci'den başka birisi girmesin bundan sonra. Ya da buna benzer bazı şartları olması gerekiyor. Çünkü şimdi hiçbir şey değişmiyor diğer türlü. Yani ne başkan değişmiş oluyor, ne yönetim değişmiş oluyor, ne İsmail Hoca değişmiş oluyor. Daha iyi bir kadro verilmiş oluyor kendisine. İsmail Hoca'nın şartları olması gerekiyor gelirken.
Az önce sen yayına girmeden önce sen de bahsettin. Yağız Sabuncuoğlu'nun bir haberi çıktı. Sadettin Saran yönetimine Aykut Kocaman ve Volkan Demirel için teklif götürmüş. Ve bence Fenerbahçe'nin en büyük sorunlarından bir tanesi. Fenerbahçe'nin ruhunu hatırlatacak isimler aranırken mantıklı bir hareket mi?
Çok mantıklı bir hareket olur bence. Aykut Kocaman camiayı çok iyi bilen, camianın ruhunu, duygusunu, dinamiklerini çok iyi bilen bir isim. Volkan Demirel aynı şekilde. O biraz daha duygusal davranıyor diyebiliriz Volkan Hoca için.
Volkan Demirel geçen gün televizyon programında şöyle bir açıklama yapmıştı. Teknik direktör yardımcılığını tek yapacağım kişi Aykut Kocaman demişti.
Evet. Zaten hani Volkan Hoca'nın bir teknik direktörlük kariyeri olduğu için çok kimsenin yardımcılığını kabul etmeyeceğini biliyorduk ama Aykut Hoca onun için başka bir noktada. Zaten geçtiğimiz günlerde bir video düştü önüme. Bu zamana kadar çalıştığın teknik direktörleri sıralaması, birinci sıraya Aykut Hoca'yı koyuyor. Aykut Kocaman, Volkan Demirel ve teknik direktör adayı Conceição'ydu. Bu üçlü iş yapar mı? Yani zannediyorum Mario Branco, Acun Ilıcalı, <laughs> Ali Koç ve anlaşamadıkları Jose Mourinho, hani bu dörtlüden çok daha iyi iş yaparlar diye düşünüyorum. O yüzden bence güzel bir hamle Sadettin Saran'ın hamlesi.
Ve
Oy kazandırır çok. Yani seçim kazandırmaya kadar, yani hani Mario Branco geçtiğimiz yılın seçim kozuydu. Mario Branco nasıl bir seçim kozuydu? Onu da şimdi hani düşününce Mario Branco kim ki Fenerbahçe için ne Ne ifade ediyor ki Fenerbahçeli taraftarlar için?
Acun Ilıcalı da seçim kazandırıcı bir etkendi.
Hadi Acun Ilıcalı hani bu zamana kadar Fenerbahçeli, Türkiye'de birçok insana dokunmuş, yıllarca işte medyadan, hani televizyondan insanların sevdiği, bildiği bir isim ve Fenerbahçeliydi. Mesela Mario Branco neden seçim <laughs> kozuydu? Onu hiç anlamış değilim yani.
İkisi de bu sene baş düşman ilan edildi ve gönderildiler. Fenerbahçe 20-21 Eylül'de başkanını ya da yeni yönetim kurulunu seçecek. Seçime kaç adayla girilecek?
Şimdi bunu tahmin etmek artık çok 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 zor. Çünkü bu seçime artık 3 hafta yok ve çünkü 3 hafta yok dediğim yönetim kurulu listeleri verilecek. Aday olacakların artık imzayı toplayıp vermesi gerekiyor. Her zaman konuşuyoruz Aziz Yıldırım aday olacak mı olmayacak mı? Eğer olacaksa artık imza toplayıp kulübe teslim etmesi gerekiyor. Birisini destekleyecekse işaret etmesi gerekiyor. Desteklemeyecekse o zaman bu camianın akil insanının bu kadar sessiz kalması kabul görmez camia tarafından. Orada Aziz Yıldırım'ın yapacağı hamle çok önemli. Diğer bir yandan koalisyon yapılacak mı, kurulacak mı, yönetim listelerinde hangi isimler olacak? Geçtiğimiz haftalarda Sadettin Saran'ın yönetim listesinde olma ihtimali olan, daha önce Ali Koç'la çalışmış, Ali Koç'un yönetiminde 3 yıl boyunca görev yapmış bir isim olduğundan bahsetmiştik. Aslında bu isim Metin Sipahioğlu'ydu. Ben Metin Bey'le konuştum ve Metin Bey'den şöyle bir cevap aldım. Hiçbir listede yokum. Saadettin Bey'le bir araya geldik ama Fenerbahçe'nin âli menfaatleri için bir fikir alışverişinde bulunduk. Çok da faydalı oldu bu fikir alışverişi ve kendisi Sadettin Saran'la yaptığı toplantının herhangi bir yöneticilik teklif ya da red toplantısı olmadığını, herhangi bir teklif olmadığını, red de etmediğini, teklif olmadığı için böyle bir açıklaması oldu kendisinin. Hiçbir seçim listesinde şimdilik yokum dedi. Yakın zamanda konuştum kendisiyle. Ama seçim listeleri çok sürprizli olabilir bu dönemde. Özellikle Hakan Bilal Kutlualp'in seçim listesinin biraz sürpriz isimlerden oluşacağını düşünüyorum. Eğer Aziz Yıldırım bu seçime girmezse, kesin kararını verirse Aziz Yıldırım tarafından belki o isimlerden Aziz Yıldırım ve dava arkadaşları diyoruz ya, biz diyoruz, kendisi de söylüyor zaten. O dava arkadaşlarından belki Hakan Bilal Kutlualp'in listesinde olacak isimler olabilir. Sürpriz, çok büyük bir sürpriz seçime kadar.
Mahmut Uslu'dan da bir şey gelebilir.
Mahmut Uslu'nun herhangi bir adım atacağını zannetmiyorum. Zaten bir imza toplama süreci de yok. O yüzden Mahmut Uslu'dan bir başkan adaylığı gelmez büyük ihtimalle. O biraz daha kitleleri harekete geçirebilmek için, seçim sürecini hızlandırabilmek için yapılmış bir hamleydi.
Yine dop dolu bir Fenerbahçe gündemiydi. Ağzına sağlık Beril.
Teşekkürler Kerem. Senin de ağzına sağlık. Kapatmadan önce izleyicilerimizden yine abonelik, beğeni ve yorum isteyelim.
Tabii ki de.
10 Numara YouTube kanalına abone olursanız çok mutlu oluruz. Yayınımızı beğenirseniz, yorum yaparsanız seviniriz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.